Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine çay falı bakacağım. Sizleri bekletmeden açayım. Bakalım neler var falımızda. Evet. Ee, böyle öpüşen bir çift çıkmış. Bakın e, özlediğiniz, beklediğiniz biri varsa, duygusal olarak hoşlandığınız, açılamadığınız veya açılmasını beklediğiniz biri varsa, hani burada bir ilişki görünüyor ufukta. Mevcut bir ilişkiniz varsa da eğer e, belki hani onu sağlamlaştırmak, daha bir birbirinize kenetlenmek, birbirinizin kıymetini anlamak ya da bugünlerde belki ekstra birbirinize özen ve destek olmak, e, özen gösterip destek olmak söz konusu olabilir. Burada bir e, ilişki görünüyor ama daha ziyade yalnız olanlar için yani e, yeni bir ilişki geliyor hayatınıza. Bir şeyi sıkıştırıp birbirine belli bir süre tutmanız e, gerekiyor. Yani bir şeyi yapıştırır gibi, iki şeyi pardon, birbirine yapıştırdığımızda hani tam kuruyana kadar sürdüğümüz yapıştırıcı bekleriz ya, onu tutup. Böyle bir şey burada yapacağınız. Bir araya getirmek istediğiniz iki özellik olabilir, iki durum olabilir, iki insan olabilir ama belli bir müddet onlar kaynayana kadar, birbiriyle e, entegre hareket eder hale gelene kadar e, bir şekilde onu tutmanız gerekiyor. Yani iki insanın arasını da yapıyorsanız bir müddet yanlarında duracaksınız. İki e, olanağı, zamanı, imkanı bir araya getirip kendinizde, yani kendi üzerinizde iki duyguyu mesela bir araya getirip onlarla çalışmak, onları bir arada götürmek istiyorsanız da yine bir müddet ekstra bir çaba sarf edeceksiniz onları bir arada tutmak için. Uzun boylu bir yola çıkacaksınız. Bu yola çıkmadan önce bir dönüş gerçekleşecek. Yani bir şeyden vazgeçip başka bir şeye yöneleceksiniz aslında. O yöneldiğiniz başka bir şey işte uzun soluklu olacak. Yani asıl bugüne kadar yaptığım değilmiş diyeceksiniz. Bundan sonra ben asıl yerimi buldum ve bu yolda yürüyeceğim. Bu yere, buraya kadar geldiğim yolun yarısı bile değilmiş. Benim istediğim yolda değilmiş, yani yanlış yolda gitmişim. Bir sapaktan döneceksiniz ve asıl gideceğiniz o uzun yola e, çıkacaksınız. Böyle bir şey var önünüzde. E, bu tabii e, son böyle belki birkaç senedir emek verdiğiniz bir şeyi e, aslında farklı bir yöne çevirmekle ilgili olabilir. Biraz böyle belki hani emeğim boşa mı gitti düşüncelerine de kapılıyor olabilirsiniz ama asıl yolunuz şimdi karşınıza çıkıyor yani. Evet, bir ejderha var. Bayağı bir böyle e, kıvrılmış, e, uykusundan yeni uyanır böyle ayağa kalkar gibi ve ağzından ateşi de çıkarmış yani. Tam böyle e, o ejderhanın uyanıp şahlandığı, uyanıp e, bir şekilde gücünü göstermeye başladığı an, o tam yükseliş anı, tam doğuş anı, tam böyle aktifleşmeye başladığı an, o böyle bir e, volkan gibi kıvrılır kalkar ya.
Böyle bir e, ejderhanız var. Yani içsel gücünüz uyanıyor ve e, bir arkanızda bir de önünüzde bir kişi var. Bunlar nedeniyle ve bunlara karşı uyanıyor. Bir geçmişinizde sizi yaralayan, öfkelendiren bir insan var. Demek ki bir ondan hani böyle intikam alma ya da ona gücünü gösterme, hani peşini bıraksın diye böyle bir çabanız var. Bir de geleceğe yönelik e, biriyle rekabetiniz, birini geçme, birini bir mihenk taşı olarak bir yere koymuşsunuz. Ondan belki daha iyi bir noktaya gelme, böyle bir hedefiniz var. Bu geçmişteki ve e, gelecekteki kişiler sizin motivasyon kaynağınız, içinizdeki bu ejderhayı uyandırmak için. Dolayısıyla bu kişilere yani bir şekilde aslında teşekkür borçlusunuz. Çünkü müthiş bir gücü sizde açığa çıkaracaklar. Buna vesile olacaklar. Belki sizi kızdırarak bile olsa yani. Bir tahterevalli var ama üzerinde siz tek başınasınız. Buna rağmen de havada duruyorsunuz. Çok enteresan bir şey. Hani karşınızda birinin çökmesi lazım ki siz havada durun, değil mi tahterevallide? Böyle bir denge olması lazım ama karşınız boş, kimse yok ve siz yine de havadasınız. Yani böyle bir tahterevalli. Soyut bir şeyin ağırlığıyla kendinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Olmayan bir şeyin motivasyonuyla kendinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Hayali bir arkadaşın, hayali bir durumun varlığıyla ve ağırlığıyla hayatınızı belli bir yere çıkartıyorsunuz. Bu o kadar enteresan bir şey ki siz yani fiziksel olarak sahip olmadığınız şeylere bile sanki sahipmişsiniz gibi yaparak müthiş bir şey başarıyorsunuz. Fiziksel olanın olmadığı yerde ruhsal olan vardır. Öyle değil mi? Hani bir şekilde orada bir ağırlık varmışçasına siz e, o ağırlığı oraya gerçekten o tahtayı eğecek, o düzeni eğecek baskıyı düşünce gücünüzle aslında uygulayabiliyorsunuz. Bunu yapabiliyorsanız da bu demek ki siz zihninizi, ruhsal dünyanızı, iç aleminizi, çok zengin zaten orası ve çok iyi yönetebiliyorsunuz, çok iyi kullanabiliyorsunuz demek. Yani bana kalırsa da bu tam aslında hani bugüne kadar belki iyi kullanamıyordunuz ama iyi kullanmaya başladığınız nokta. Çünkü bu tahterevalli yeni kalkıyor. Yani e, aslında hani şu anda içinizden diyebilirsiniz ki hayır evet ruhsal dünyam çok zengin ama bu kadar iyi yönetemiyorum. İçsel gücümü bu kadar iyi kullanamıyorum, düşünce gücümü vesaire. İşte tam olarak onu kullanabilmeye başladığınız döneme giriyorsunuz. O yüzden tahterevalliniz kalkmış, havadasınız. Yani e, o soyut şeyin e, ağırlığını Bir şekilde fiziksel e, olarak karşınızda varmışçasına indirip kendinizi yukarı, fiziksel varlığınızı yukarı kaldırabiliyorsunuz. Yani zihinsel gücünüzle maddesel olana tesir etmeye başladığınız nokta işte burası. Burada başlıyorsunuz artık bunu yapabilmeye. Yani çok güzel, yani zihinsel olarak güçleneceğiniz bir dönem, zihinsel gücünüzü aktif olarak kullan, kullanabileceğiniz bir dönem. Evet, bir papağan var sizin karşınızda. Siz ne deseniz onu tekrar ediyor. Siz ne yapsanız onu yapıyor. Kendimi şuradan atacağım deseniz o da atar. Ee, yani ne, ne yaparsanız, hani ne söylerseniz sizden duyduğunu size satıyor. Sizden aldığı bir fikri kendi fikriymişçesine size sunuyor. Yani bir de baya baya böyle sunum yapıyor yani. Arkadaş, böyle bir papağan var karşınızda. Ee, çok renkli bir papağan değil bu. Yani öyle herkesin dediğini taklit edecek bir papağan değil. Sizin karşınızda sizin renginizi almış böyle bir papağan. Yani e, sizin yankınız o. Size isterseniz bunu böyle size aynalık eden bir kişi gibi de düşünebilirsiniz ama tam olarak öyle değil. Yani e, bu taklitçi, bu böyle size öykünen biri daha ziyade, aynalık etmekten ziyade. O yüzden yani siz ne derseniz deyin o aynısıyla sizin karşınıza geliyor. Siz de bunun farkındasınız zaten. Yani benden duydu bana satıyor. Benden öğrendi bak karşıma geçmiş ahkam kesiyor falan gibi duygulara kapılıyorsunuz o insanın karşısında. Çünkü farkındasınız yani e, onun. Burada sorun şu: papağan çok büyümüş. Yani e, sizden böyle daha büyük bir, neredeyse iri yapılı bir e, vücut vücuda artık sahip olmuş. Yani tekrar etmekle kalmamış, sizin söylediğiniz her şeyi tekrar etmiş etmiş, artık sizi geçmiş. Hani boynuzun kulağa geçmesi gibi. Evet, sizden aldı, şimdi geçmiş karşınıza ahkam kesiyor ama daha fazlasını da yapmaya başlıyor artık. Artık siz onun karşısında şey kalmaya başlamışsınız. Yani neredeyse sizin lügatınızda olmayan, sizin dağarcığınızda olmayan kelimeleri o artık kullanmaya başlamış. Dolayısıyla burada e, bir şekilde bu dengeyi kurmanız lazım. Ya e, siz de onu taklit ederek gelişmeye başlayacaksınız ya da eğer o sizden çekerek, sizin öz suyunuzu çekerek büyüdüyse bir şekilde onunla bağlantınızı koparacaksınız ki daha fazla çekmesin, sizin büyümenize engel olmasın. Çünkü o büyüdükçe eğer siz küçülüyorsanız eğer bu bağlantıyı koparmanız lazım.
İki grup arasında bir tartışma yaşanacak. Aile çevresi de olabilir bu. E, iş hayatındaki bir rekabet de olabilir. Böyle çekişmeli bir e, meslekte, çekişmeli bir ortamda çalışıyorsanız. E, bir grup daha kalabalık, sizin olduğunuz grup. Yani siz dört kişiseniz diyelim, karşınızdaki iki kişi, yani yarı yarıya sizden azlar aslında. Demek ki yani fiziksel olarak sizden daha azlar. Bu bir işse bile mesela sermayeler savaşıyorsa burada, e, sizin sermayenizin yarısı kadar sermayeye sahip karşıdaki kişi. Ya da sizin e, çalıştırdığınız insan sayısının yarısı kadar o insan çalıştırıyor. Gibi gibi fiziksel olan, somut olan güçleri sizinkinin yarısına denk. Ama bunun da farkında değil. E, o gücüyle, o yarım gücüyle hani siz onun iki katı olduğunuz halde karşınıza çıkmaya hazırlanıyor. Yani burada biraz böyle sizin şansınız daha yüksek gibi görünüyor ama yine de belli olmaz. Karşı taraf imkan, imkansızlıklar içinde de olsa e, biraz böyle nasıl diyeyim, çok bunu görmeyecek kadar gözünü karartmış, böyle deli cesareti içerisinde yani. İşte bu cesaret de ona kazandırabilir, karşı gruba kazandırabilir. Böyle bir e, çekişme var. Evet, bir haber alacaksınız. Ya nasıl diyeyim biliyor musunuz? Bu haber size bir kurttan geliyor, bir kuzuyla ilgili. Bir kurt size diyor ki gel şurada bir kuzu var, beraber götürelim onu, beraber halledelim. E, bu anlamda böyle e, yani zekasına, pratik zekasına, kurnazlığına, işbilirliğine güvendiğiniz bir kişi, iş ahlakına, e, mesleki tecrübesine, her neyse artık güvendiğiniz bir kurt, kurt olarak gördüğünüz biri, işin kurdu dediğiniz size diyecek ki bak şurada şöyle bir fırsat var, gel beraber hadi, ben tek yemeyeyim bunu, gel sen de böyle nasiplen. E, yanımda size böyle bir kıyak geçecek bir kurt. Ee, böyle bir haber alacaksınız. Hiç düşünmeyin, değerlendirin. Evet, gerçekten de orada bir kuzu var. Gerçekten de kolaylıkla e, o zaten e, neredeyse hani bir şekilde onu tuzağına düşürmüş yani sizi bekliyor. Böyle bir şey değerlendirebilirsiniz yani bu fırsatı. Hiç düşünmeyin bile. Hatay'ın H'si isminde olan bir kişiden de güzel haber alacaksınız. Daha önce sıkıntılı olan bir konuyla ilgili. Yani bu kişi size eğer mesela şu an varsa bildiğiniz sıkıntılı bir konu, ne olacağı belli olmayan ya da belki bir hastalığı var, belki bir sıkıntısı var. Bununla ilgili güzel gelişmeyi haber verecek. Hiç kötü bir şey yoksa da belki önce kötü bir şey, sonra ardından onun düzeldiğine dair bir iyi haber verecek. Çünkü sıkıntılı bir durumun düzeldiğiyle, sıkıntının bittiğiyle alakalı bir e, iyileşme yönünde bir haber veriyor bu kişi.
Çok büyük şaşkınlık yaşayacaksınız bir durum karşısında ve e, böyle siz de bir şey atacak. Yani artık ne diyeyim, bir e, sigorta atacak, şartel atacak yani sizde böyle bir, bir yerinize dokunacak bu gelen e, sizi şaşırtan durum, karşılaşacağınız durum ya da haber neyse. Öyle şaşıracaksınız ki yani bu kadar da olmaz deyip ama böyle bu tarz bir tepki vereceksiniz. Dediğim gibi bam telinize dokunacak bu gelen şey. Ve o şaşkınlıkla donup kalmayacaksınız. Ne kadar böyle aslında donup kalmanızı gerektirecek kadar sizi şaşırtmış da olsa tersine hemen harekete geçeceksiniz. Çünkü zaten böyle ufacık bir kıvılcım bekliyormuşsunuz. Yani daha önce sizi şaşırtmış, daha çok şaşırtmış. Sonra bu kadar da olmaz ki canım diyeceğiniz bir şeyler daha yapmış, daha çok şaşırtmış. Şimdi öyle bir şey yapıyor ki yuh artık bu kadar da hiç olmaz deyip ama daha bunu demeden bile fırlayacaksınız, harekete geçeceksiniz. Haddini bildirmeniz gereken kişi veya kişilere, durum veya durumlara haddini bildireceksiniz. Artık yani sizin böyle tahammül edemeyeceğiniz, daha fazla sineye çekemeyeceğiniz bir noktaya gelmiş iş. O yüzden büyük bir şaşkınlıkla hiç ama donma tepkisini vermeden harekete geçeceksiniz ve her şeyi bir anda alaşağı edeceksiniz. Bundan zarar görecek birileri de olacak sizin bu şaşkınlıkla verdiğiniz büyük tepkilerden. Evet, ama bir, bir şekilde artık meselelere de ağırlığınızı koyacaksınız. Biraz böyle e, hani ne derler? E, dosta güven, düşmana korku salmak, o tarz bir şey yapacaksınız. Yani öyle bir gücünüzü de göstereceksiniz. Bu tarz bir fırsatta olacak. Falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.